Merhaba, Egea Sedan iki bin yirmi iki model aracımızın farını söküyoruz. Şurada kablosu var. Zaten şunu söktüğümüz zaman şurada direkt bunun içinde sökülüyor. Bu şekilde dört tane civatası var. bir, iki, üç, dört tane. Şimdi bunları sökeceğim. dört adet civatayı söktükten sonra bu şekilde açılıyor böyle. Far bu şekilde, içerisinde geri vites ve sağ sinyal lambası bulunmaktadır. Bunlar T on beş diye geçiyor. on beş volt, on altı volt, T on beş. Bunlarda tek duyu var. Dipsiz, bunlar dipsiz diye geçiyor. Bu şekilde içerisinden çıkan Toshiba marka. Toshiba marka. Kodu neymiş? W Y on altı volt. O şekilde kodu varmış bunun. T on beş diye geçiyor bunlar. İçerisinde tek duyu var ve dipsiz yani. Bu şekilde dipsiz. Bu da yuvaları. Değiştirmek isteyen arkadaş olursa bu şekilde videoyoruz. Yardımcı oluyorum.